Olamaz. Şimdi gelemezsin.
Emre olmayacak.
Ağlamayacaksın Aslan.
Sen hiç aşık oldun mu Ali? Oldu. Kime oldun?
Aşık olduğun kız döndü Savaş. Arkasından ağladığın, beraber peşinden koştuğumuz kız döndü.
Ben sana aşık oldum.
Ne? Git Melisa'yla yüzleş.
Emre.
Bu öğleden sonra herkesi eve çağır. Ben her şeyi anlatacağım.
Ben bu kız olmadan yapamam.
Ne olur bana bir şans daha ver.
Hadi yumurtaları koy oraya hadi.
Biz babamla iki kişilik bir aileyiz. O benim kahramanım, ben de onun kahramanıyım. Baba tut! Tut!
Yaktın elimi ya. Çabuk çaya bak. Daha tekneye yetişeceğiz. Altını kapat şu çayın, hemen gel.
Babam bana en sevdiği şeyin adını vermiş. Deniz. Kolay gelsin Cezmi abi.
Sana da kolay gelsin Deniz Kaptan.
Motoru çalıştırırsan baba, ben altı kurtarıyorum ha. Annemi hiç tanımadım. Ben doğarken ölmüş.
Zeynep.
Buraların denizi sakindir. Hiç fırtına yapmaz. Ta ki o bizim hayatımıza iskele atana kadar.
Bizimki bir deniz hikayesi.
Bir Deniz Hikayesi Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.